Değerli arkadaşlarım merhabalar, Baba Derslere hoş geldiniz. Bugün sizlere Acil Yayınları tyt Matematik Soru Bankası'ndan birisi uzun, ikincisi ise biraz düşündürücü ÖSYM'lik iki adet soru seçtim. Problem sorusu arkadaşlar. Sayı kesir problemleri. Birinci sorumuzu okumaya başlıyorum. Aşağıdaki 3 delikli düğmede 1 ile 2, 2 ile 3, 3 ile 1 komşu delikler, 4 delikli düğmede ise 1 ile 2, 2 ile 3, 3 ile 4, 4 ile 1 komşu delikler. Bir elbisede 28 tane 3 delikli, 56 tane 4 delikli düğme kullanılmıştır. Bakın 3 deliklerden 28 tane varmış. 4 deliklilerden 56 tane varmış. Evet. Devam ediyorum. Düğmeleri elbiseye diken makinenin nasıl dikiş yaptığı aşağıda gösterilmiştir. Makine 3 delikli düğmelerde her komşu 2 delik arasında düğme üstünde ve altında 3'er ilmek. Bakın üstünde 3 ilmek değil mi? Altında da 3 ilmek. Toplam 6 ilmek var. O zaman 6, 12, 18. Bir düğmede 18 tane ilmek vardır. Bakın 18 ilmek. Değil mi? 3 deliklilerde bir düğmede 18 ilmek. Devam ediyorum. <clears throat> 4 delikli düğmelerde ise her komşu iki delik arasında düğme üstünde ve altında ikişer ilmek atmaktadır. Bakın 2 ilmek üstte, 2 ilmek altta, toplam 4. 4, 8, 12, 16. O zaman burada 16 ilmek vardır. 4 delikli düğmelerin her birinde 16 ilmek var. Güzel. Düğmelerin kalınlığı nedeniyle düğmelerin üstündeki ilmekler altındaki ilmeklerden birer santimetre uzundur. Şimdi altında toplamına bakıyorum. 18 ilmek var. Altında 9 ilmek var. Üstünde 9 ilmek var. Değil mi arkadaşlar? 9 ilmek, 9 ilmek. İkisinin toplamı 18 ilmek yaptı çünkü. Aynı şey 56 tane olan 4 delikli düğmede de var. Yani 8 ilmek üstte, 8 ilmek altta var. Birer santimetre uzunmuş. Düğmelerin üstündeki her ilmekte makine aynı uzunlukta ip harcamaktadır. Düğmelerin altındaki her ilmekte makine aynı uzunlukta ip harcamaktadır. Düğmelerin dikilişinde makine toplam 28 metre ip harcamıştır. O zaman benim iplerim iki düğmede de özdeşmiş. Yani ben şöyle yapayım. 8 ilmek üstteki olsun. Üst. 8 ilmek alt dedim. Aynı şekilde buradaki 9 ilmeğe üst. Buradaki 9 ilmeğe alt. Alttaki ilmekleri diyeyim. Mesela alttakine n dersem üstteki n artı 1. Aynı şekilde burada da alttakine n dersem üstteki n artı 1. Çünkü bu düğmeler aynı uzunlukta, aynı kalınlıkta özdeş. Düğmelerin ilmekleri, ipleri yani pardon. Buna göre düğmelerin altındaki bir ilmeğin uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar şimdi geriye kaldı bunları denkleme dökmekte.
Şimdi 28 tane var. 9 tanesi n artı 1 uzunluğunda, 9 tanesi n uzunluğunda. Bu 28 tane 3 ilmekli için yazıyorum bak. 28 tane 3 ilmekli düğmeler. Düğmeler. 28 tane 3 ilmekli düğmeler. Şurası 28 olacak. Evet. Şimdi bakın. 28 tane. Evet. 9 tanesi bakın arkadaşlar. İlmek bir tane bir düğmede 18 ilmek var ya. 9 tanesi n. 9 çarpı n yapar. Artı 9 tanesi de n artı 1. 9 çarpı n artı 1 yapar. Bundan kaç tane var arkadaşlar? 28 tane var. Bu bir tanesinde harcanan, bak şu içerisinde bulduğum denklem bir düğmede harcanan ilmektir. 28 tane düğmede 28 çarpı bu kadar düğme var. Değil mi arkadaşlar? İp uzunluğu yani ip uzunluğu. Evet. Şimdi 56 tane 4 ilmekli düğme yazıyorum. 4 ilmekli düğme. Düğmeler. Evet. Bakın. Bir tane düğmede kaç ilmek var? 8, 8, 16. 8 tanesi n. 8n artı 8 tanesi de n artı 1. 8 çarpı n artı 1. Bu bir tanesinde. 56 tane deyince 56 ile çarpacağım burayı. 56 çarpı 8n artı 8n artı 1. Şimdi bak. Bu ikisinin toplamı bana toplam ip uzunluğu yani 28 metreyi verir. Toplam ip uzunluğu. Şu içeriği düzenleyeyim. Bak 28'i içeri dağıtmama gerek yok. 28 çarpı şurayı düzenliyorum. 9n artı 9. Bir 9n daha 18n yapar. 18n artı 9 yaptı burası. Artı şurayı düzenledim. 8n artı 8, 8 8 de 16. 56 parantezinde 16n artı 8 yapar. İşte bunların toplamı neymiş arkadaşlar? 28 metreymiş. Peki bana bunları ne olarak vermiş? Dikkat et. Santimetre olarak vermiş. Yani şunları n'leri, n artı 1'leri ne? Santimetre. İlmeklerin uzunlukları değil mi? Ve bana ilmeğin, yani düğmelerin altındaki bir ilmeğin uzunluğu yani n istiyor benden. Bir ilmeğin uzunluğu altındakiler daha küçüktü ya, daha kısaydı ya, n demiştim değil mi altındakilere? N istiyor ve santimetre cinsinden istiyor. Ama bana 28 metre vermiş. Metreyi santimetreye çevir. 2800 santimetredir. Evet, şimdi bak. Burada ne yapacağım biliyor musunuz? Bak burada 28 var 2800 içerisinde. Burada da 28 var. Burada da 28 var. 28 parantezini alayım. 28 parantezinde 18n artı 9 artı buradaki 28'lerden biri girer. 2 kalır. 2'yi içeri dağıtırım. 32n artı 16 yapar. Değil mi? Eşittir 2800 santimetre. 28'e böldüm. Buradaki 28 gitti. Ne kaldı burada arkadaşlar? 100 kaldı.
18n ile 32n'i topladım. 50n. 50n artı 9 ile 16'yı topladım. 25. 25 eşittir 100'den 25'i karşıya attım. 50 tane n eşittir 75. N eşittir 75 bölü 50. Pay ve payda 25'e bölersem 3 bölü 2 gelir. 3 bölü 2 dediğim değer 1,5 santimetre. Yani cevabım hangisi geldi arkadaşlar? Ceyhan geldi. 1,5. Evet. Umarım bu çözümüm açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar şimdi vakit kaybetmeden diğer sorumuzun çözümüne geçelim. Şöyle yapacağım. Şu şekilde. Evet. Şurayı da bir düzenleyeyim. Sildim hepsini. Şimdi geldim diğer sorumuza. Bu soru gayet güzel, gayet hoş bir soru. Uzun değil ama dikkat isteyen bir soru arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız bu soruyu, çok dikkatli olmamız gerekiyor bu soruyu çözerken. Şimdi bakın sorumuzu okumaya başlıyorum. Bir taşınabilir bataryanın dijital ekranında hem bataryanın hem de kendisine bağlı bir telefonun mevcut şarj miktarı gösterilmektedir. Taşınabilir batarya şarjının %1 azalması telefonun şarjının %2 artması demek. Bak bu %1 azaldıkça, değil mi? Biz bunlara taşınabilir bataryalara da ne diyoruz? Powerbank diyoruz değil mi arkadaşlar? Şimdi bu powerbank'imiz %1 azaldıkça telefonun şarjı %2 artıyormuş. Kaç katı? 2 katı. Yani powerbank yani powerbank'in bir tanesi 8'den 45 artı x'e giderken, değil mi? Zamanla bu benim taşınabilir batarya şarjım azalır. Bu şarj ediyor çünkü. Bu zamanla bu ne olur arkadaşlar? Telefonun şarjı artar. Şimdi bak. Bu azalır, bu artar. Bunun azalma süresinin 2 katı kadar bu artar. Yani azalma süresi nedir? 98 eksi 45 artı x. İşte bunun arkadaşlar 2 katı kadar telefonun şarjı artar. X eksi değil 81 eksi x diyeceğim. Büyükten küçük çıkarıyorum. Aradaki artış miktarını buluyorum. 81 eksi x. Evet. Şimdi içeriği düzenleyebilirim. 2 çarpı 98 eksi 45 eksi x'tir değil mi burası? 98'den 45 çıkar. 53. Eksi x. Eksiyi dağıttım içeri. Eşittir. 81 eksi x. 2 kere 3 6. 2 kere 5 10. Eksi 2x eşittir 81 eksi x. Şimdi bak. Eksi 2x'i bu tarafa, 81'i bu tarafa gönderirsem 106'dan 81 çıkarırsa 6'dan 1 çıktı 5. 10'dan 8 çıktı 2. 25. Nedir arkadaşlar 25? Eksi x artı 2x. Yani x'tir. Bak x'i soruyordu benden. Cevabımız 25 oldu. Umarım çözümüm açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.